Savaş artık top ve tüfekle mi yapılıyor sanıyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Asıl savaş şu an elinizde tuttuğunuz o telefonda, o tabletin ekranında veriliyor. İsrail'in görünmez ordularıyla, yani dijital ordularıyla tanışmaya hazır mısınız? Yıllardır duyduğunuz Pegasus yazılımı, bir İsrail firması olan N S O Group tarafından geliştirilen bu casus yazılım aslında sadece bir başlangıçtı. Devlet başkanlarının, gazetecilerin, aktivistlerin telefonlarına sızarak en özel anlarını bile Tel Aviv'deki sunuculara taşıdı. Amaç neydi? Sadece bilgi toplamak mı? Yoksa daha büyük, daha sinsi bir planın parçası mıydı? İsrail, Filistin topraklarında yüz tanıma teknolojilerini, gelişmiş kamera sistemlerini ve insansız hava araçlarını bir gözetim ağı olarak kullanıyor. Her adımınız, her nefesiniz kaydediliyor. Ancak bu sadece Filistin ile sınırlı değil. Bu sistemler dünyaya satılıyor, küresel bir dijital hapishane inşasına hizmet ediyor. Düşünsenize, nereye gittiğiniz, kiminle konuştuğunuz, ne düşündüğünüz bile bir dijital göz tarafından biliniyor. Peki asıl tehlike ne? İsrail'in yapay zeka ve biyoteknoloji alanındaki baş döndürücü gelişmeleri. Bu teknolojilerle insan davranışları analiz ediliyor, algılar yönetiliyor, inançlar manipüle ediliyor. Sosyal medyadaki her beğeniniz, her yorumunuz aslında size neyin satılabileceğini gösteren bir veri. Hedef, kimlikleri, düşünceleri, hatta dini duyguları şekillendirilebilen tek tipleştirilmiş bir toplum yaratmak olabilir mi? Büyük sıfırlama dedikleri şey aslında zihinlerimizin sıfırlanması mı? Dijital dünyada kendi yazılımımızı, kendi teknolojimizi üretmediğimiz sürece başkasının yazdığı senaryoda sadece birer figüran olmaktan öteye geçemeyiz. Bu dijital kuşatma, bu dijital göz bizi tamamen esir almadan önce uyanmak zorundayız. Sizce bu görünmez savaştan kurtulmanın, kendi dijital egemenliğimizi kurmanın zamanı gelmedi mi? Yoksa tarihin en büyük dijital kıyametine doğru mu sürükleniyoruz?